Malatya'ya ve Malatyalılara tiyatroyu sevdiren adam Ömer Konakçı güzel etkinliklerin altına imza atmaya devam ediyor. Bir grup arkadaşıyla birlikte başlattıkları tiyatro grubunun yeni oyunu ise Havlucu Mehmet.
Kesem abi. Ucundan azıcık nasıl kesem abi?
Malatya'da bir grup arkadaşlarıyla birlikte başlattıkları amatör tiyatro grubunu büyük bir özveri ve olağanüstü çabayla bugünlere getiren Konakçı, bugünlerde Malatya'nın ünlü palavra ustası Havlucu Mehmet tiplemesiyle tiyatro severlerin karşısında olacak.
Ula oğlum ustana vurama usta usta ne bağırıyorsun?
Ya müşteri geliyor.
Gelirdi, rüyamda müşteri gelirdi, sen uyandırdın.
Ya gerçekten müşteri geliyor.
Ulan geliyor.
Selamünaleyküm emmi.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin emmi.
Sağ ol yengem, hoş geldin.
Beni bir hallet ya.
Ergin halledem seni, gel.
Usta sen ne diyorsun?
Ya oğlum, oğlum burası neresi?
Berber.
Burada nasıl halledilir?
Saç tıraşıyla halledilir.
Ya oğlum aklın nerede? Aklın bütün fırlamalıkta, geç suyla geç. Adamı rezil ettiniz, git.
Bu nasıl çırak emmi ya?
Ben de öyle dedim, bu nasıl çırak?
Bu kimin çırağı?
Bakkalın çırağıydı, ben kiraya aldım. Ula canı sağ olasın, kimin çırağı olacak, benim çırağım. Ula sen de yaman adammışsın ha.
Konakçı, Malatya ağzını ve geçmişi bugüne taşımayı amaçladıklarını, tiyatro seyircilerine yeni dönemde Havlucu Mehmet gösterileriyle sürpriz yapacaklarını belirtti.
Tiyatroya başlangıç sebeplerinden biri olan ve bugüne kadar özenle devam ettirmeye çalıştığım Malatya ağzını yaşatmak, Malatya'mızın efsanelerini, hikayelerini ve masallarını sahneye taşımak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi amacımız geçmişi günümüze taşımak ve hatta bir adım ileriye götürebilmektir. Bu anlamda Malatya'mızın yetiştirmiş olduğu, hikayeleri tüm ülkemize yayılan, hatta birçok ünlü sanatçının canlı yayınlarda ve özel gösterilerinde anlattıkları Havlucu Mehmet'i canlandırmak, hikayelerini Malatya ağzımızla sahneye taşımak için çalışmalarımızın sonuna geldik.
Konakçı ayrıca bu çalışmalara büyük emeği olan Yeşilyurt Halk Eğitim Müdürü Veysel Güler'e sonsuz desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Bizim bugünlere gelmemizi sağlayan, bize büyük destek veren, emeği olan Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne ve özellikle müdürümüz Veysel Güler'e ne kadar teşekkür etsek azdır. Ne mutlu bize ki sanatın ve sanatçının halinden anlayan ve destek veren biri var ve her zaman yanımızda. Ve ben diyorum ki Malatya'ya, seyircilerimize müjde vermek istiyorum. Çünkü Havlucu Mehmet gösterilerimiz geliyor. Yeni sezonda Havlucu Mehmet'te biz sahnede olacağız.